Bitget'ten kişi başı 100 dolar kazanma şansı olan çekilişimiz başladı. Ayrıntıları anlatıyoruz. Işık hızında en özel airdrop crypto test videolarını yayınlayan tanıtan kanalda merhabalar efendim. Bu videomuzda da kazançlı olabilecek, ücretsiz, çok basit bir şekilde katılabileceğiniz 100 dolar ödüllü olacak çekilişimizin ayrıntılarını gösteriyor olacağım. Efendim, resmi bir etkinlikten bahsediyoruz ve bu etkinlik aslında kolay. Yapmamız gereken sadece 3 tane şey olacak. Bitget'i Twitter'da takip edeceğiz. Yeniden retweet yapacağız ve sadece UID'mizi gireceğiz. Çok basit şeylerden oluşuyor. Olayımız nedir? Bitget'i aslında diyor takip et diyor. Biz 5 milyonumuzu kutlayacağız diyor. Yani 5 milyon takipçiyi kutlamak istiyoruz diyor. Ve aslında Bitget'e destek olarak çekilişe katılmış oluyoruz. Toplamda 100 bin doların üzerinde bir aslında ödül havuzu var. Ama ben hesapladım, kişi başına 100 dolar düşüyor. Şimdi olayımız nedir biz efendim? İlk önce birincisi diyor ki Bitget Global'i takip edin diyor. Burada ben Google'ımı değil de X olarak login diyorum. Çünkü asıl olayımız bizim X'te olacak. Yani biz de Twitter'da bizim takip etmemizi, Twitter'da bir şeyler aksiyon almamızı istiyorlar. Direkt Twitter'dan takip ediyorum. Login'i X Twitter'dan yapıyorum. Uygulama izin ver yapıyorum. Twitter'dan giriş yaptıktan sonra bugün login olduktan sonra buradan görüyorsunuz bir yandan haşır haşır terliyorum. Öyle bir böyle bir sıcak yok. İnşallah şu sıcaklar da bir an önce giderse çok rahatlayacağız. Yani video çekerken bile soğuluyorum. Gidiyorum buradan. Artı bir yaptım. Follow yapıyorum. Ondan sonra takip et diyorum. Takip ediliyor görüyorsunuz. Ondan sonra username neymiş benim? Bersah'mış. Continue diyorum. E-mail'i de yaz diyor. Buraya e-mail'i bizi de dolduralım. Save yapıyorum. Google olarak tekrar girdim. Google'ımı da bağlamış oldum. X'imi de bağlamış oldum. Daha sağlamlaştırmış oldum. Sonra repost olarak repost'a girmek için diyor ki bunu diyor repost yap diyor. Repost Bitget Global diyor. Yeniden göndere basıyorum. Bunu repost yaptım. Doğru mudur? Melik Berşah'a girdiğim zaman, profile girdiğim zaman repost olduğunu doğruluyor muyum efendim? Doğruluyorum. Repost yaptım burayı. Ondan sonra bunu da continue diyorum. Ondan sonra Bitget'teki UID'ni yaz diyor. O nedir efendim? Bunu da hemen gösterelim. Bitget UID'yi direkt telefondan göstereceğim. Telefondan ana ekrandayım. Sol üstte kendi kimlik şeyim var. Görüyorsunuz. Bakın. En yukarıda ismimin yanında UID zaten yazıyor. UID başlıyor. Onun üstüne tıkladığınız zaman direkt kopyalayabiliyorsunuz. Kopyaladığınız UID'yi direkt buraya yapıştırın, continue yapın. Sonra arkadaşlarınızı ekstradan davet ettikçe bu arada şansınızı, çekilişinizi katlarsınız. Şunu kopyalayın. Direkt arkadaşınıza buranın linkini bu şekilde atmış olun. Yani benim mesela yorumlara sabitlediğim link bu. Siz de mesela kendi linkinizi kopyalayıp arkadaşlarına yaparak çekilişteki hakkınızı arttırabilirsiniz. Şimdi bir garanti olsun diye bir şey daha göstermem lazım.
Çünkü diyor ki bu gönderide diyor ki efendim bizi diyor takip et diyor. Retweet yap diyor ama diyor 3 arkadaşını da diyor şu şekilde diyor yaz diyor. Yani biz işimizi garanti almak istiyorsak ne yapıyoruz? Bu gönderinin altına bir de şöyle bir yorum yapıyoruz. Bakın yorumlara geliyoruz. Kim ne yapmışlar mesela? This is awesome diyorum. Mesela aynı gönderinin altına bu arada işimi garantiye almak için ne yapıyorum? 3 arkadaşımı da etiketliyorum. 3 tane arkadaşımı da etiketledim. Ondan sonra retweet olarak ne diyormuşum? Hashtag follow to win 1 BTC dedim, yanıtla dedim. Bunu da yazmayı unutmuyorum. Bu işi garantiye almak için bunu da yapmamız lazım. Şimdi efendim Bitget şu an 4.5 milyon takipçide. Bu Bitget 4.6 milyon takipçiye geldiği zaman bir 100 kişi çekecekler. Bitget takip ettiğiniz zaman göreceksiniz. Sonra 4.7 milyon o zaman bir 100 kişi daha çekecekler. Ben olsam işi daha sağlama almak için 4.5 milyon takipçide ya 4.6 milyon oldu, 100 kişi çektiler. Ondan sonra aynı şeyi bir daha yaparım. Yani aynı şey dediğimde takip vesaire her şeyi yaptık. Bir tane daha yorum yaparım. 4.7 milyon bir tane daha yaparım. Çıkana kadar agacım. 5 milyon küsür takipçi olana kadar sürekli çekiliş yapacaklar. İnşallah aranızdan biri hayırlısıyla şanslı olur. Onu da kazasız belasız bir şekilde çıkar. Yorumlarda böyle işlere kabara kabara der ki ya bana da çıktı. Kimler katıldı, kimler yerini aldı? Şöyle bir yorumlara merak ediyorum efendim. Sana böyle kazandıracak, böyle keyif dolu videolar gelmeye devam edecek. Takipte kalıyorsun, hiçbir şey kaçırmıyorsun. Hoşça ve sağlıcakla kal.